Ramazan ayı başladı. 11 gündür sahursuz bir şekilde oruç tutmaya devam ediyorum. Şimdi sizlere 7 günlük su orucundan bahsedeceğim. Bu bildiğimiz oruçtan farklı. Tam da Ramazan ayı girmişken orucu zaten yapmayı, bu oruç diyetini zaten yapmayı planlıyordum. Sizlerle de aktarıp paylaşacaktım. Tam zamanı geldi ve Ramazan'ın girmesiyle beraber su orucu diyetine başlayacağız arkadaşlar. Tabii bu sadece su içilen bir oruç. Nasıl olduğunu sizlerle anlatacağım. Şimdi çoğu insan şunu diyor, aç kalınca, bir öğün atlayınca otomatikman aç kalacağını, açlıktan öleceğini zannediyor. Ama böyle olmadığını biliyoruz. Zaten aralıklı oruç diyetine başlamıştım. 24 saate kadar hiçbir şey yemeden tek bir günle devam ediyordum. Yani OMAD oruç diye bir oruç diyorlar ama bunun detayını sonra sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar sizlere çok mucizevi bir olaydan bahsedeceğim. Şimdi 7 günlük su orucu tutmaya başladığınızda neler değişecek, neler olacak hayatınızda bunlardan bahsedeceğim. Şöyle bir durum var. Ben karın bölgemdeki yağları yakmak için bu oruç diyetine girdim ve aralıklı oruçla devam ediyordum. Benim amacım zaten kilo vermek değil. Kilo vermekle ilgili problemim yok. Ben kilo düşüyordum. Sporcu bir insanım zaten. Musabaka anlarından önce kilo düşüyoruz. Kilo kontrolü yapabiliyoruz. Bununla ilgili bir problem yok. Ama benim amacım yağlanmanın önüne geçebilmekti. Karın bölgemde inatçı bir yağ tabakası oluştu. Benim amacım onu tüketmekti. Yoksa boyuma göre kilomun orantılı olduğunu biliyorum. Yani vücut yapısı olaraktan da dışarıdan çok kötü gözükmüyorum. Dışarıdan bakan biri ya sen fit birisin zaten kilo vermeye ihtiyacın var diyorlar. Diyet yapıyorum dediğinde. Benim amacım zaten diyet yapmak değil, yağlardan kurtulmak. Su orucun amacı da bu. Aç kalarak insan vücudundaki değişiklikleri görmenizi isteyeceğim. Bir haftalık bir su orucu diyetine gireceğim. Sizlere de zaten bununla ilgili detaylı bir video çekmiş olacağım. Paylaşmış oldum. Burada neyi amaçlıyoruz arkadaşlar? Şimdi şöyle bir şey. Su orucu tutmaya başladığınızda tutuş amacı şöyledir. Yapılış amacını söyleyeyim. Sadece su içiyorsunuz. Yani kahve içebilirsiniz, çay içebilirsiniz ama şekersiz. Sıfır şekerle olacak. Ve sadece su içeceksiniz. Başka hiçbir şey yemiyorsunuz. Burada biz neyi sağlamış olacağız? Neyi amaçlıyoruz? Önce onu anlatayım. Şimdi arkadaşlar vücut bölgesinde yağlanma şu sebepten dolayı oluyor. Biliyorsunuz ki insanlar şunu zannediyor. Biz aç kaldığımızda açlıktan öleceğiz. Su orucu tutulur mu? 2-3 gün aç kalırsan senin metabolizman yavaşlayacak diyorlar. İşte yok bayılacaksın, yok düşeceksin. Vücuduna yararlı değil, zararlı, bir sürü zararları var. Yaşında ilerledikçe zaten zararını göreceksiniz. Saçma sapan yorumlar var. Arkadaşlar bunların hiçbirine itibar etmeyin. Çünkü bu arkadaşlar hiçbir bilgisi yok. Boğazına, ağzına sahip çıkamadıkları için böyle saçma sapan yorumlar getiriyor. Su orucunu yaparsanız otomatikmen otofaji diye bir şey var. Kimsenin bundan haberi yok. 2016 yılında Japon bilim insanı Yoshinori bununla ilgili Nobel Fizik Biyoloji ödülü almış. Bu vücudu gençleştirdiğini gösteren bir çalışma. Bu çalışmayı zaten daha detaylı ilerleyen videolarda bahsedeceğim. Vücut aç kalarak aslında öze dönüyor. İçerideki kötü hücreleri yiyor.
Kötü olan ne varsa hepsini tüketiyor ve daha çok vücudun büyüme, gençleşme moduna girmesini sağlıyor. Bununla ilgili detaylı bilgi yapacağım zaten ilerleyen videolarda. İnsanlar aç kalınca ölmüyor. Biz yıllardır bu dünyada yaşıyoruz ve hiçbir şekilde büyük ölçüde soyumuzun tükenmesiyle ilgili bir problem yaşamadık. Bunun sebebi şöyle: insanlar aslında uzun açlık periyotları yaşıyorlardı. Kıtlık dönemlerinde çok aç kalıyorlardı. Ama bolluk dönemlerinde yiyorlardı ve kendilerine depo etmeye çalışıyorlardı. Bu yağlanmanın en büyük sebebi de o zaten. İnsan vücudu otomatikmen fazla olan enerjiyi yağ olarak depolar. Yarın bir gün kıtlık döneminde kullanabilsin diye. Yani bu bir içgüdüsel bir çalışma. Yağlanmamızın en büyük sebebi de budur. Bunun önüne geçebilmemiz için aç kalmamız lazım. Çünkü niye? Şimdi arkadaşlar ilk 6 saat hiçbir şey yemezseniz, sadece su içerseniz vücuttaki o anki aldığınız besinleri otomatikmen tüketmiş olursunuz ilk 6 saat içerisinde. Yani midenizde hiçbir şekilde bir şey kalmamış olur. 6. saatten sonra vücut bu sefer öze dönmeye başlar. 12 saatle 24 saat arasında vücudun kendi içindeki glikojen depolarını tüketmeye başlar. İşte kaslardaki, karaciğerdeki ne kadar glikojen deposu varsa hepsini tüketir. 12 ile 24 saatten sonra, yani 24 saat geçtikten sonra, 24 saat süren açlıktan sonra bütün bir derin bir açlık yaşarsınız bu arada. Başınız döner, böyle kan şekeriniz düşer, çok kötü olursunuz. Ama vücutta hiçbir şey kalmaz. Bütün o anki glikojen depoların hepsini tüketmiş olursunuz. Ortalama 3 gün içerisinde hiçbir şey kalmayacaktır vücudunuzda. Enerji olarak dönüştürülebilecek. Vücut bu sefer yağ yakma moduna girmeye başlar. Keton mod dediğimiz moda girmeye başlar. Ketozlar oluşmaya başlar. Yani sizin yağ hücreleriniz, yağlarınız parçalanarak enerjiye dönüştürülmeye başlar. Bu da sizin için yağ kaybının en büyük başlangıcıdır. Yani şunu diyetisyenlerimiz, yani saygım var bir şey demiyorum ama bazı diyet programlarında görüyorum insanlar 6 öğün 7 öğün yazıyor. Arkadaşlar 6 öğün 7 öğün beslenerek kesinlikle yağ yakamazsınız. Altını çiziyorum, 6-7 öğün beslenerek kesinlikle yağ yakamazsınız. Yağ yakabilmeniz için keton moda girmeniz lazım. Yani vücudunuzda enerji olarak hiçbir enerji kalmadığında vücut gidip depoladı. Ya ben bir enerji depoladım, gidip o depoladığım enerjileri kullanayım demesi lazım ki yağ yakımına başlayabilmeniz lazım. Bunun için de keton moda girmeniz lazım. Ketozlar oluşacak ki sizin yağ yakımınız hızlanmış olacak. Dediğim gibi 3. günden sonra size o ilk gün, 3 gün içerisinde çok kötü hissedeceksiniz. Başınız dönecek, vücut yeter artık bırak bu işi diyecek. Ama 3 günü devirdikten sonra 4. gün müthiş derecede bir enerji hissetmeye başlayacaksınız. Çünkü vücut artık %30 olarak, %40 olarak beyin özellikle keton moddan aldığı yağları yakmaya başlayacak. Ve 3. günden sonra günlük ortalama, buranın altını çiziyorum, 450 gram yağ kaybınız olmaya başlayacak. Yani vücuttaki yağları otomatikmen Yağları kullanmaya, keton moda girdiğiniz için bu yağlar kullanılmaya başladığında günlük kaybınız ortalama 450 grama kadar düşecek. Ve siz bunu sürekli devam ettiğinizde, ben bunu bir hafta boyunca devam edeceğim. Bu ilk videom bu arada. Bir hafta boyunca devam ettiğimizde çok büyük bir oranda yağ kaybımızın olacağını göreceksiniz. Ben zaten aralıklı oruç yapıyordum. Diyet programı ile ilgili daha önceden paylaşımlar yaptım. Çok büyük de kilo düştüm. Ben ortalama 10-11 kilo düştüm. Şu an benim göbek bölgemde istemediğim çok az bir alt göbek dediğim bir yağ var. Çok inatçı bir yağ. Hiçbir şekilde gitmiyor. Spora başladım. Ağır idmanlar yapıyorum. Yine gitmiyor. Bunun sebebi keton moda tam giremediğim için. Bir hafta boyunca keton moduna gireceğim ve o yağları yakabilmek için bu diyeti sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi çok önemli bir diyet. Yağ yakmak isteyenler için en önemli şeylerden biri bu. Tavsiye değildir. Kendim uygulayacağım. Size bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Dediğim gibi yağ yakmak istiyorsanız bir kere abi aç kalacaksınız. Bununla ilgili bir kitabım var. Açıklamalar kısmında da bu kitaptan size bırakacağım. İsteyen oradan alabilir. Çok detaylı bir açıklama yaptım. İşte su orucu ile ilgili, yağ yakımı ile ilgili çok detaylı. İçerisinde faydaları, size etkileri, ne olması gerektiğini A'dan Z'ye anlattım. Bunu da aşağıdaki linke tıklayarak alabilirsiniz. Dediğim gibi su orucu diyetine başladım. Bununla ilgili bakın size bir şey paylaşacağım. Daha önceden 74 yaşında bir Gandhi isminde bir adam var. Çok zayıf, sıska bir adam. 21 günlük İngilizleri protesto edebilmek için bir açlık orucuna giriyor. Hiçbir şekilde bir şey yemiyor 21 gün boyunca ve bu adam ölmüyor. Korkmayın, açlıktan ölmeyeceksiniz. İnsan vücudu bunu deforme etmeye, bununla savaşmaya hazır. Bununla asimile olmaya hazır zaten. Bir başka bilimsel açıklama daha açıklayacağım. İskoçya Dundee Üniversitesi'nde üretilen tedavi amaçlı bir oruç var. 27 yaşındaki Angus Barbier adlı bir kişi 382 gün boyunca aç kaldı. Bak altını çiziyorum, çiziyorum. 382 gün boyunca aç kalmış ve bu açlık sonunda 125 kilo vererekten 207 kilodan 82 kiloya düştü ve hayatının bir ömür boyu, yani bu açlık bittikten sonra 383 gün bittikten sonra hiçbir zaman 90 kilonun üstüne çıkmadı. Yani bu arkadaş zaten metabolizması durmuş olsaydı otomatikman zaten yine çok ağır kilolar almaya başlayacaktı. Ama böyle bir olay gerçekleşmedi. 207 kilodan bakın 382 günlük bir açlık diyetinden bahsediyorum. Bunu İskoçya'daki Dundee Üniversitesi bilimsel bir çalışmayla yapıyor. Ve bu arkadaş 207 kilodan 125 kilo vererekten toplamda 82 kiloya düşüyor. Benim amacım dediğim gibi kilo vermek kesinlikle değil. Benim amacım yağ yakmak, yağ yakımını hızlandırmak. Hazır Ramazan girmişken de bu oruca başlamak istedim. Bugün itibariyle başlıyorum. Şu an en son 10.30 itibariyle bir şeyler yedim. 10.30'dan sonra hiçbir şekilde yemedim. Bugün bundan sonraki bir hafta boyunca su içeceğim. Sadece iftardan sonra o da. İftardan sonra suyumu içeceğim. Kahvemi içeceğim. Ve çayımı içeceğim. Akabinde şekerli değil bunlar. Şekerli bir şekilde içmeyeceğim. Başka hiçbir şey yemeyeceğim ve içmeyeceğim. Ve bunu bir hafta sonra sonuçları sizlerle paylaşacağım. Şu an dediğim gibi kilo vermek istemiyorum. Tek amacım sadece yağ yakımını hızlandırmak. Sizlerle de bunu paylaşacağım. Sizlerle bunu göreceksiniz arkadaşlar.